Merhaba arkadaşlar, ben Hazal Gültekin. Pamukkale Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Yabancı dilimi geliştirmek amacıyla isteğe bağlı hazırlık okudum. Aynı zamanda üniversitemize bağlı Pamukkale Teknokent'te bir yazılım firmasında web developer olarak çalışıyorum ve bölümümüz topluluklarından olan PAÜsiber Topluluğu ekibindeyim. Denizli ekonomik, ulaşım ve sosyal aktiviteler açısından öğrenci dostu bir şehirdir. Pamukkale Üniversitesi ise köklü bir yapıda olması, güçlü akademik kadroya sahip olması ve bence en önemlisi araştırma, geliştirme ve inovasyon çalışmalarının yapıldığı, nitelikli iş gücü piyasasına sahip hem öğrencilerin hem de öğretmenlerin ekonomiye katkıda bulunmasını sağlayan bir teknokente sahip olmasıdır. Bilgisayar mühendisi kelimenin tam anlamıyla çağını yaşayan bir meslek dalıdır. Şöyle örnek vereyim, elimizden düşürmediğimiz telefonlarda kullandığımız uygulamaları bizler, yani bilgisayar mühendisleri geliştirmektedir. İş alanını en çok olan ve yurt dışına çıkma imkanı en yüksek olan mühendisliktir. Eğer yurt dışında bir firmada çalışıyorsanız oraya gitme zorunluluğunuz yoktur. Türkiye'de kalarak da döviz üzerinden kazanç sağlayabilirsiniz. Bilgisayar mühendisi, yapay zeka, siber güvenlik, kriptoloji, makine öğrenmesi, web geliştirme gibi alanlarda geniş bir yelpazede imkan sunmaktadır. Eğer siz de bu gibi alanlara meraklıysanız, analitik düşünme ve problem çözmeyi seviyorsanız bölümümüze ve okulumuza bekliyoruz. Herkese başarılar dilerim.